AHDE-VEFA Derneği üyeleri için farklı konuklarla programlarına devam ediyor. Derneğin bu haftaki konuğu Fırat Üniversitesi İnsani ve Sosyal Bilimler Fakültesi Tarih Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Ahmet Aksın oldu.
AHDE-VEFA Derneği'nde sohbet programları devam ediyor. AHDE-VEFA Derneği Başkanı Burhanettin Özdoğan, tarihin önemli dönüm noktalarından biri olan 19 Mayıs döneminin anlatılacağını aktardı.
Değerli basın, değerli AHDE-VEFA Derneği vefaları, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sohbet konusu milli mücadelenin başlangıcı olarak 19 Mayıs bir milletin uyanışı. Tarihimizin önemli dönemeçlerinden bir milli mücadeledir. Türkiye o dönem adeta Sırat Köprüsü'nden geçmiştir. Bugün çok değerli konuşmacımız Profesör Doktor Ahmet Aksın hocamız bu ölüm kalım mücadelesini anlatacaktır.
Sohbet programının konuğu ise Fırat Üniversitesi İnsani ve Sosyal Bilimler Fakültesi Tarih Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Ahmet Aksın oldu. Aksın, milli mücadelenin başlangıcı olarak 19 Mayıs bir milletin uyanışı konusu hakkında katılımcıları bilgilendirdi.
Bir devlet için, bir millet için kolay bir dönem değil. Netice itibariyle Birinci Dünya Savaşı'ndan daha 2 yıl öncesinde Balkanlarda büyük bir hezimet yaşamış bir devlet, bir milletten bahsedeceğiz.